Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu konuda dikkat edilmesi gereken bazı şartlar vardır. Birincisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den birçok hadis-i şerifte rivayet edildiği gibi Efendimiz saçların siyaha boyatılmasını yasaklamıştır. Bu yasak sebebiyle örfümüzde siyah olarak isimlendirilen renklerle boyanılması kesinlikle doğru değildir. İslam fıkhının yasaklarının çiğnenmesi bağlamındadır. Aynı şekilde burada tercih edilen renklerin İslam'ın yasakladığı diğer unsurlar açısından da gayrimeşru değerlendirilmemesi gerekmektedir. Söz gelimi kadının erkeğe benzeyeceği halde bir saç tipinin veya renginin veya aynı şekilde kafirlere, müşriklere benzeyecek bir şekilde de herhangi bir renk veyahut da düzen şekline girilmemesi İslam'ın yine bizden istediği genel kaidelerden bir tanesidir. İkinci şart olarak da saçta ve deride tabaka oluşturmaması, abdestte ve gusülde sünnetleri ve farzları yerine getirmek açısından yine önem arz etmektedir. Kişi boyama bittikten sonra o boyanın tabiri caizse cürmü dediğimiz maddeleri saçtan ve deriden ayrıldıktan sonra kalan renk bir ehemmiyet ifade etmemektedir. Fakat saçın üstünde veya derinin üstünde bir tabaka herhangi bir oluşum ortaya çıkarsa bu abdeste ve gusle mani olacaktır. Üçüncü diğer bir şartımız ise boyanın içeriğindeki maddelerin necaset olmaması gerekmektedir. Burada herhangi bir zaruret olmaması sebebiyle bu maddelerin içeriğine bakmak gerekecektir. Bu konuda GİMDES gibi kurumlardan destek alınabilir. İçeriklerin detaylandırılması hususunda tek tek sual edebilirsiniz. Bu detayı oradan öğrenebilir kardeşlerimiz. Üçüncü olarak necasetle iştigal İslam fıkhında nehyedilen, yasaklanan bir unsurdur. Herhangi bir zaruret, mecburiyet bulunmaması durumunda bundan sakınmak gerekmektedir. Dördüncü olarak bu boyamanın neticesinde namahreme teşhirden uzak durulması lazım. Her ne kadar kadınlar eşlerine yapmaları gibi durumlarda bazı durumlarda sevap olsa da aynı şekilde İslam'ın yasakladığı sınırlar içerisine girildiğinde günah olacaktır. Bu sebeple söz gelimi bu boyamayı yapan bayan kuaförleri gibi bu mesleği yapan kimseler özellikle dışarıda teşhir edilip edilmemesine dikkat etmesi gerekmektedir. Eğer böyle bir teşhir olursa hem boyamayı yapan kimse bu harama sebep olduğu için dışarıda böyle bir teşhire zemin hazırladığı için günahkar olacaktır ve bu günahtan mesul olacaktır. Aynı şekilde bunu gösteren kimse de bundan mesul olacaktır. Hanım kardeşlerimizin süslenmeleri meşru olan nokta sadece eşleridir. Onun dışındaki noktalarda bunlara dikkat etmeleri gerekmektedir. Mevla Teala en doğrusunu bilendir. Allahu Zülcelal hudutlarına riayet etmeyi bizlere nasip eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.